Arkadaşlar merhaba, ben Osman Osmanoğlu, Namık Kemal Üniversitesi Çerkezköy Meslek Yüksekokulu Sivil Savunma ve İtfaiyecilik Programı 2. sınıf öğrencisiyim. Size bölümüm hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Bölümümüz Çerkezköy Meslek Yüksekokulu bünyesinde 2009 yılından beri eğitim vermektedir. Bölümümüzün amacı, bölümümüzde okuyan öğrencilerin belediyelerde, kamu kurum ve kuruluşlarda, havaalanlarında, özel itfaiye teşkilatlarında sıfırdan başlayan itfaiye eri ve teknikeri seviyesine gelecek bir eğitim verilmektedir. Bunun yanı sıra ise yönetici profilini kazanmak için de eğitimler vardır. Bölümümüzün ders işlemi şekli şu şekildedir. Birinci sınıfta yangın dalı altında mesleki derslerimiz ve sözel derslerimizle beraber işlenmektedir. İkinci sınıfta ise genel ağırlıklı mesleki derslerimiz vardır. Bunlardan bazıları ise arama kurtarma teknikleri, ilk yardım, iş güvenliği, beden eğitimi, yangına müdahale teknikleridir. Diğer üniversitelerden farklı olarak derslerimiz de vardır. Bunlardan bazıları ise harita bilgisi ve araç kurtarma teknikleridir. Eğitim alanlarımızı yani eğitim alan olarak Çerkezköy İtfaiyesi, Çerkezköy Organize Sanayi İtfaiyesi, Çorlu İtfaiyesi'ni kullanmaktayız. Şu anda okulumuzun eğitim alanı yok ama Trakya Kalkınma Ajansı'nın da onayladığı 2014 ve 2015 eğitim öğretim yılında eğitime açılacak olan projemiz var. Bu şu anda yapım aşamasında. Birinci sınıfın sonunda 40 iş günü yaz stajımız vardır. Bu yaz stajımız ise kamu kurum ve kuruluşlarda, belediye itfaiyelerinde yapılmaktadır.